Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoya videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Modern Sniper oyununu oynayacağız arkadaşlar. İnşallah iyi bir video çekeceğim. Ne yazalım? İyi oldu Sims. Tamam, şimdi bakalım nasıl yapacağız. Done mi diyeceğiz? Ne dedik ya? Bu güzel silah benziyor. Güzel bu da. Bu da güzel. Evet bakalım ilk bölümümüzde oynayalım arkadaşlar. bin beş yüz lira diyor. E, oynarken sesi yükselteceğim. Şimdi bakalım buradan kafayı ne diyor? Şimdi tap to hold diyor. Abi bunu yukarı eğer oyunu gönderiyor. Tamam, şimdi bir kere daha bastık. Heh, iyi. Abi nereden vuruyorsunuz siz bana ya? Ya sen bir dakika şunu çekin buraya bir. Bir dakika şuradan çekelim şunu. Bu adam bulalım. Heh. Bir dakika iki elle oynayacağım. Tamam şimdi çek sen şunu şuradan bir. Şuradan şunu alalım. Çıkart kendini. Çok kayıyor ya. Alır mı? Oha. Ölmedi. Abi ben böyle iş. Çok kayıyor ya. Tamam bu bölümü geç bakalım. Evet arkadaşlar bu bölümü de geç. İkinci bölümü geçelim. Ee, arkadaşlar şu son iki günde çok video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu son iki günde çok video çekmem lazım. Çünkü artık okullar başlıyor arkadaşlar. Okullar başlayınca da tabii ki de çekmem çok zorlaşacak. Ee, şimdi bakalım ne yapacağız. Buradan geri nasıl çıkacağız? Tamam, ikinci bölüme geçelim arkadaşlar. Hmm. Oha.
Abi vuruyor ki bunlar ya. Ben zaten hani saklanabiliyoruz onlar çekince birbirine. Vay çakal seni, dur şimdi. Çıkart kafanı. Hadi ben yok. Sen şöyle çıkartacağım kafanı. Abi. Şurada kafa. Tamam. Şimdi seni, seni bulalım. Tamam.
Senden nefret ediyorum.
Bakalım devam edelim. Şuradan bir dakika. Adam neredesin? Kayboldu lan bu. Ben şuradaydım, tamam tamam. Bak bak çakala bak. Dur. Vurdum. Evet arkadaşlar, bu bölümde geçti bakalım. Aa, benim bir tane bildiğim oyun var, tamam. Arkadaşlar onu yükleyeceğim. O tabletin oynanıyor mu acaba, unuttum. Bir dakika, şuradan şunu çekeyim. Hı. Ne diyor lan bu? Üf, nerelere bastığımı bilmiyorum. İngilizcemiz kötü be. Dur arkadaş. Şimdi start. Devam. Go go. Şimdi şuradan şunu bir getirsek. No. Aman usta dur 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 dur. Uf, fena çaktım da headshot. Ama fenadı yani. Dur. Gel bakalım Pikachu. Bum. Hadi be, vuramadım. Dur kafanı çıkarttıran. Tamam. Feci. Şurada seni de gördüm bakalım. Kaçtı ya. Oynuyor çok. Tamam. Sana da bir tane at. Oğlum çatıda mısın? Neredesin lan moruk?
Şimdi sen şuradasın. Seni gördük. Saklanamazsın artık. Abi bir dakika ya. Zaten şurada vuramadık. Hadi gel gel gel. Tamam sen vurdun. Ne oldu? Yenemedik mi? Bu ne lan? beş start ne diyor? Acaba kazanamadık mı? Hmm. Aa, geçmişiz bakalım arkadaşlar. iki, üç, dördüncü bölümü. Arkadaşlar baktım beş aboneydim, sekiz abone olmuşum. İyi bakalım. İnşallah devamı gelir. Uf. Şimdi buraya ilk önce hangisinden dalmamız lazım? İlk önce şunu dalalım. Aa bak bu. Lan! Ah be kardeşim. Ne başıma belasın sen be. Tamam şimdi sen de çık bakayım. Kafanı çıkar. Oha. Tamam şimdi seni aldık. Şimdi siz neredesiniz bakalım, bir taneniz orada. Dur şimdi sen de şuradan çık. Tamam seni de aldık. Ah, şimdi sen de şuradasın bakalım. Dur salak sen nereye? Dur salak dur dur. Dur dur vuracağım şimdi seni. Acaba şunu vursam vur, patlıyor mu? Dur bakayım. Al işte ya, patlıyormuş. Süre mi bitti, ne oldu? Kafayı mı yedi lan bu? Oo, üç yıldız aldım bize lan. Anlamadım gitti nasıl satayım ya. Oha. Paralı mı lan bu? Ha, değilmiş güzel. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hadi lan. Bir dakika şuradan. Yağmur ses kısmı yok ama of. Abi ben can şeyini kullan kullanmışım ben yine o ses nereden geliyor diyorum.
Bakalım bir dakika. Boşa git lan satayım, hadi seni de kullanayım git. iki yüz ya ucuzmuş ucuz. Kaç tanesi? yirmi tanesi. O alt şeymiş. Can lazım o. Can binmiş. İki tanesi. Oha. Tamam ucuz ucuz. Hadi bakalım sana gelelim. Uçurmaya beynimi. Tamam şimdi sana sende. Hadi be. Abi sen ölmedin mi? Lan bunu. Şimdi lan. Abi anlamadığım bir şey var. Bu ne böyle be? Bölümü geç. Daha adamı vuramadık baksana. Geçtik diyor ya. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi. Oğlum siz de böyle gibisiniz lan. Abi nasıl kaçtı ya? Dur saklan. Dur görmesinler. Abi bunun mermisi mi bitti? Ne oldu be? Ana. Abi ya. Ya yeter ama senin beynin gitti artık. Ağzını nokta com nokta tr yaptım çocuğu. Gel lan seni de yedim gel. Bir dakika gel gel gel. Çıkart oradan bir kafanı. Oha. Paraya boğdum lan sizi. Bak sen de. Lan yine mi ne oldu? Ne oldu? Aa dur. Hı, geldi sanırım. Aa, mermimiz mi bitti? Restart diyeceğim demeyelim. Arkadaşlar ne yapalım şimdi? Diyelim. Çıkış. Arkadaşlar bu video burada bitsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.